Uzun bir taç atışı, bir kafa, direkten döndü, ikinci pozisyon. Ferhat oynadı. Ferhat son çizgi, Ferhat vurdu. Top dışarı. Korner kullanıldı, Asım vurdu. Sekti. İkinci pozisyon, Yılmaz vurdu. Korner kullanıldı, Asım vurdu. Sekti. İkinci pozisyon, Yılmaz vurdu. Orkun. Orkun pasını aktardı. Ferhat vurdu. Top dışarı. Demir şut pozisyonu, Demir vurdu. Ferhat'tan sekti. Şahin vuruyor. Son anda kaleci. Kontrol etmeye çalışıyor. Can pasını aktardı. Ferhat Çayır. Ferhat kaleyi düşündü. Top dışarıya gitti. Ferhat ortasını açtı. Sekti top direkten döndü. Pasını aktardı. Yusuf Siyah şut pozisyonu. Yusuf Siyah açtılar. Yusuf Siyah vurdu. Kaleci Asım. Ferhat Çayır. Ferhat kaleye yönelen top. Karambol anı. Merkan Hatan yönü nefis değiştirdi. Ferhat Çayır. Ferhat ortasını açtı. Halil çıktı ve Asım'ın müdahalesi. Kritik müdahale. Yılmaz kaleye baktı. Yılmaz vurdu Halil. İkinci pozisyon. Orta geldi. Savunmanın müdahalesi. Son anda Demir. Demir'den nefis bir pas. Tonur gol pozisyonu. Son anda müdahale. Son pozisyonu. Ferhat Çayır vurmadı. Ferhat son çizgi ortasını açtı. Tonur'un müdahalesi. Gelişine vuruyor dışarıya. Ya, Yusuf Siyah son çizgi pasını aktardı. Demir şut pozisyonu. Demir vurdu. Savunmadan sekti. İkinci pozisyon Demir bir kez daha savunma. Orkun araya girdi. Demir. Yusuf Siyah. Yusuf Siyah şut pozisyonu arıyor kendini. Yusuf Siyah sol ayak dışarı. Yılmaz. Bedirhan'ın müdahalesi. Bedirhan kalesine döndü. Uzun bir Mert. Yusuf Siyah pasını aktardı. Hakan Bostaş. Hakan Bostaş. Kutay karşısında Can. Can kaleye baktı, vurdu. Halil. Ve Ferhat ikilisi kazan topu. Ferhat. Ferhat sol ayak kaleye Halil. Gol Oğuzhan Ferhat araya girdi. Ferhat'tan pas. Can vurdu. Halil. Yusuf Siyah yerden. Savunmanın müdahalesi, Burak'ın müdahalesi. Can tek top koşuyor orada Ferhat Çayır'dan. Ferhat Çayır vurdu. Top ağlarla gol. Can tek top koşuyor orada Ferhat Çayır'dan. Ferhat Çayır vurdu. Top ağlarla gol. Can tek top düşündü. Ferhat kaleci çıktı. Ferhat aşırttı. Top ağlarda gol. Can tek top düşündü. Ferhat kaleci çıktı. Ferhat aşırttı. Top ağlarda gol. Orkun. Orkun direkt kaleye. Top dışarı.